Bilgisayar modifiyesinden merhaba arkadaşlar. Bugün anakartımız için BIOS güncellemesini gerçekleştireceğiz. Bununla birlikte de Intel'in bazı sorunlarından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar maalesef Intel'in on üç ve on dördüncü nesil platformları, e, stabil ve kararlılık sorunları yaşıyor. Bunu Intel de zaten dile getirmiş, artık gizlemiyor. Bununla ilgili Mayıs ayı itibariyle yeni bir güncelleme de yayınlanmış. Muhtemelen, e, eski anakartlar dahil, Z altı yüz doksanlar dahil, e, bir optimizasyon güncellemesi anakartınız için, e, bulabilirsiniz. Sonuçta L G A bin yedi yüz ısrarı ve on nanometre ısrarı Intel'in A M D tarafında oldukça geri kalmasına neden oldu. Bunu zaten Intel de farkında. Intel artık yeni bir platforma geçecek arkadaşlar. Muhtemelen nanometreyi de değişecek, e, soket yapısında değişecek ve komple, e, yeni bir platforma geçiş yapacak. Bunun daha stabil olacağını düşünüyorum ama ilk platform olduğu için, e, yine görüp bakmak lazım ama kesinlikle on üç on dört nesilden çok daha stabil olacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Şimdi bu sorunların kimisi farkında, kimisi farkında değil. Ee, bazı oyunlarda, programlarda kararlılık sorunları oluyor. Dediğim gibi çökmeler olabilir. İşlemcilerinizden aldığınız performansın yeterli gelmemesi. Zaten daha önce değinmiştik. Ee, Intel platformunda RAM sorunları vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu son güncellemelerle çoğu modelde bu sıkıntılar, e, düzelmiş durumda. E, bazı modellerde biliyorsunuz yüksek frekans X M P'lerde sorun yaşanabiliyordu. Ama, e, bu sorunu yaşayanlar güncellemeleri mutlaka yapsın. Çünkü, e, çoğu anakartta bu sorunlar düzeldi arkadaşlar. Bunu dile getireyim. Bununla ilgili bir videom da vardı. Ama yine sorunlar devam ediyor mu? E, maalesef ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi verdiğiniz paranın hakkını, e, kesinlikle şu an alamıyorsunuz. A M D tarafında da sorunlar var. Ama A M D platform olarak şu an daha, e, stabil durumda. A M D platformunda da sorunlar var arkadaşlar. Zaten, e, ilk revizyonları biraz problemli. Onların da bellek tarafında yaşadığı bazı sorunlar var. Ama en azından şu an, e, onlar da kararlı bir halde. E, platform olarak, çünkü zırt pırt platform değişmedikleri için, sadece işlemcileri güncelledikleri için en azından eski platformu bile güncel bir işlemci taktığımızda daha stabil bir hale getirmiş oluyoruz.
Intel öyle değil arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten L G A bin yedi yüze gelene kadar beş yüz tane soket değiştirdi. En son L G A bin yedi yüze geldi. Hadi on iki nesiller bir derece iyiydi ama on üç on dört hiçbir farkı olmayan saçma sapan işlemciler çıkartıp durdu. Bununla birlikte de kesinlikle stabiliteyi yakalamış değil arkadaşlar. Emin olun eski işlemcilerin verimini alamıyorsunuz. Bence i dokuz dokuz bin dokuz yüz K gibi işlemciler çok daha güçlü, stabil, serin işlemcilerdi. Bu platformlardan sonra Intel bu seviyeye gelemedi ve zaten rekabette de A M D'ye yenildi şu anda. A M D de yeni bir işlemci serisi çıkaracak. Bence bununla birlikte çok daha güçlü bir hale gelecek. Intel dediğim gibi yeni platform çıkartacak. Tamamen anakart yapısını, L G A yapısını değiştirecek. O yüzden yeni sistem toplayacaklar mutlaka beklesin arkadaşlar. Ee, hem A M D tarafında hem Intel tarafında e, daha güncel, daha stabil ürünler almak istiyorsanız şu an beklemenizi tavsiye ediyorum. Bu güncelleme e, çok bir şey değiştirecek mi? Bence değiştirmeyecek arkadaşlar. Ama asıl olay kararlılıkla ilgili. Ee, bakalım güncelleyelim yine de. Güncel bir BIOS sürümümüz olsun. Dediğim gibi RAM sorunu yaşayanlar mutlaka güncellesin. Çünkü o Mega X M P olayları e, bayağı e, kararlı hale getirilmiş. En azından daha önce mavi ekran veya hiç açmama sorunları düzeltilmiş arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda belirtin. Ee, bu arada kusura bakmayın, biraz YouTube'dan geri kaldım. Ee, daha önce farklı videolarımda soru soranlardan özür dilerim. Çünkü onlar bayağı soru sormuş, yanıtlayamamışım. Ee, görmedim sanmayın arkadaşlar. Ee, müsait olur olmaz hepsine bakacağım inşallah. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.